Şey mi çeksek? Gitme hey. Bitmedi. Daha kufi kafada okuyacağız.
Gitme hey! Kufi kafada okuyacağız. Bitmedi hey!
Bitmedi. Gözünü açamıyor videoyu.
Abi gözümü açamıyorum bu arada. Bana kalk hadi gideceğim diyor. Ben diyorum gitsene, ben niye kalkıyorum?
Muzaffer Usta, bizim acil Çeşme'ye gitmemiz lazım.
Gidin.
Nasıl gidelim?
Siktirin gidin.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Veda etmek ister misin?
Ben artık gidiyorum koçum. Yolcu yolunda gerek. Allah'a emanet olun, tamam mı?
Tamam abi. Ya keşke bu kadar erken gitmeseydim be abi. Şimdi buralar hiç sensiz çekilmiyor.
Ben de onun farkındayım da gitmem gerekiyor. Artık buraların benim için bir anlamı kalmadı.
Ay çok da güzel olmuşum Allah.
Beni bırakıyor.
Beni mezarlıkta bıraktın, gittin o kızla nişanlandın.
Kafamda da gözlük kalmış. Kahvaltıda gözlükle oturuyorum.
Siz mafyasınız galiba. Hı? Siz mafyasınız galiba.
Tam çıkıyordu, babaannem dedi ki kahvaltı yapmadan olmaz. Ben dedim sana.
Ay fırfırlı bardak.
Yataktan kalktığım gibi oturuyorum senin yüzünden şu sofrada. Bana diyor ki hadi kalk hadi gideceğim ya.
Hayır ama keyfimden mi diyorum ya.
Yani evet sana diyorum 5'te gittik.
Arkadaşlar. Beşte gitsin. Allah'ım beni öldürecekler.
Bir şey diyeceğim gerçekten gel Silifke'ye gidelim 5'te git. Beni bir yıl daha görmeyeceğim.
Süreyi gitgide uzatıyorum.
Mantıklı teklifler sunuyorum. Yani 5'ten sonra 5'te vallahi göndereceğim ben seni.
Evet.
Tamam 5'te gerçekten göndereceğim. Gel Silifke'ye gidelim.
Tam 5'te gidiyorum.
Valla.
Kanka.
Yeah.
Arkadaşlar gitmiyorum. Oturmaya geldim.
Yeah. Allah'ım gol.
Bari şöyle hazırlanmasaydım da havuza falan girerdik.
Tamam Silifke'ye gideceğiz hadi.
Tamam. Ama çok erken gitmeyelim. Çok sıcak olur Silifke.
Niye hazırlanmadın?
Ne bileyim ya, ben gideceğim sandım.
Havuza yine giremezdik ki. Havuz 2'de açılıyor. Bir saat uyusak 3.
Aa doğru.
Çıkacağız, duş alacağız. Biz birlikte duş alıyoruz. Bir saat duş, bir saat hazırlanma.
Bilmem sürmen.
Zaten saat 4.
Arkadaşlar.
Kondisyon çok kötü. Daha göstermeyin. Kendin ol. YouTube halkın biraz seni izlesin.
İyi. <laughs> Arkadaşlar.
Yakında sana da ünlü diye yazarlar inşallah.
Bu senin takipçilerin benim videomu beğeniyor.
Ne güzel işte.
Evet, çok şey oldu.
Çok güzelsin çünkü onunla alakalı olabilir mi?
Orada ama yüzüm çok da gözükmüyor ki.
Evet.
Şey, ekip no face var.
Yani sen güzel bir kız olduğun için seni takip edebilmek için diyorum.
Evet. Bu yüzden mutlu oluyorum. Arkadaşlarım belli tanıdığı için de çok mutlu oluyorum.
Ya tanınıyorsun.
Evet. O çok mutlu olmuştum.
Biliyorum. Ben bir anda benim yerime bütün duyguları top noktada yaşıyorsun, yaşayamadığım.
Evet. Neyse kapatıyorum.
Neyse Allah'ım.
Ay çok saçmaladım, burayı kes. Ay çok saçmaladım, burayı kes. Ay çok saçmaladım, burayı kes.
Işık çok kötü geliyor bu arada burada yüzümüze.
Bir şey olmaz.
Peki bu birlikte yaşadığımız vlogu izleyecek misin?
İzleyeceğim.
Tamam.
Ama yaşadım zaten. İzlememe gerek var mı? Olsun, izleyeceğim.
O yüzden soruyorum. İzle.
Editsi falan güzel yap. Komik yerlere böyle şey falan koy. Bak senden şey gibi bir editörlük bekliyorum. Fatih.
Fatih.
The Bluetooth device is ready to pair.
<laughs> Aynı anda oha.
Oğlum biz Bluetooth'luyuz. Fazla Bluetooth'luyuz. Sen bunu algılayamıyorsun galiba.
Evet.
Başkasına yeni yeni veriyorum hep başkasına. Yüzüm gidiyorum parasına.
Ay dur ayıramadım saçı.
Shake it, shake it. Shake it, shake it. Bana bağlan bağlan unutmam pırlantalar. Sen onu yap da bir şey alacağım. Şimdi taş gibi doldu.
Önleri göremediğim için yapamıyorum.
Küçük kız. Küçük kız. Küçük kız.
Birazdan yine baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı, açsana. Onu demin dinlemedik değil mi?
Bilmem.
Demin Jet Baba dinledik, bunu dinlemedik.
Neydi onun adı?
Öyle yaz çıkar o.
Yok, listeden açtım ya.
Tamam, yaz şarkının adını bul.
Hani tempo mu?
Olabilir.
Dinlemişiz onu.
Tempoyu ne ara dinledik?
En başta dinledim.
Tekrar dinleyelim.
Dinleyelim. Dur ne, onu dinleyelim.
Evet bu. Bu benim sana şey değil mi? Dediğim değil mi? Şimdi açma.
Hı-hı.
Dediğim, sonra açtıysan da fark etmedim o zaman.
Durdurabilirsin artık. Bitmiyor saçım.
Bitiyor, sakin ol.
Ve şu klimayı da
Sıcakladın mı?
birazcık sıcak oldu.
Kaça aldın?
22.
Kaçtaydı ki?
Ay dur, kaça almışım? 21.
Ha, çünkü 23'teydi diye hatırlıyorum.
Hı? 20'yi aldım.
Tamam.
Dik durayım.
Senin yüzünün kabaran yerleri ne olmuş? Nasıl olmuş?
Düzelmiş gibi.
Klordandır o zaman.
Evet, büyük ihtimalle. Arkadaşlar. Orayı gösterdik mi ki? Gösterdik sanırım onu.
Aha.
Ay, yüzüm düzeldi. Ama korktum yani çünkü buram kızarmıştı ve kabarıp duruyordu.
Evet.
Ne o fena fena.
Ana fena fena.
Bana
Tıpona. Ben onu iyi oynuyor.
onu da iyi oynuyor.
Ses tabloğundan seninle kaliteyi ısmarlıyorum hep. Süngerimi ıslatıp geleyim mi?
Hı.
Yaşasın. Kuaförüm izin verdi.
Ben çocuklarla konuşuyorum. Evet arkadaşlar.
Çocuklarla konuş.
Şöyle güzel mi duruyor? Saçlarımı kıvırcık yaptım. Yani daha doğrusu doğal bıraktım. Düzleştirmedim ama düzleştiriyor.
Bu düzleştiriyor değil. Onun saçını ben düzleştiriyorum. Kahve içeceğiz. Arkadaşlar ben böyle şarkıları çok seviyorum. Önceden hiç sevmezdim. Ama çok sarıyorlar. Bir de çok seviyorum. Önceden hiç sevmezdim. Ama çok sarıyorlar. Bir de normalde
Criminal offensive side eye.
otobüste giderken falan böyle şey şarkılar dinliyorum. Ben slow şarkılar dinliyorum. Hüzünlendim, dertleniyordum falan. Şimdi günlük hayatımda kulaklığımda böyle şeyler çalıyor ve modum düşmüyor. Çok iyi bir şey. Siz de yapın. O kadar. Gelmiyor. Bir de arkadaşlarım bana kızıyor insanlar falan ama ben aynada kendime bakar, kendimi beğendiğimde aynaya poz kesmeyi çok seviyorum. Ama yurttaki bir tane boy aynası var. Yani bir tane boy aynası var derken koridorun bir burasında var bir de burasında var. Mesela biz burada yaparken onlar da aynaya bakıyorlar ama ben orada kenarda poz kesiyorum falan, bana kızıyorlar o yüzden. Ama ben poz kesmeyi seviyorum kendim beğendiğimde. Buraya gel.
Geliyor.
Neyse anlattıklarımı kesme.
Kesmeyeceğim. Sen rahat rahat anlat diye gelmedim oraya da zaten.
Şarkıyı da seviyorum.
Bu değil mi bu?
Evet.
Kontrol mü?
Ne o?
Ha, ay. Kontrol de açsana.
Açayım mı? Kontrol Erol mu?
Doğru. Neyse olsun, kontrol de değil.
Gel. Açtım.
Beynim duruyor bazen, çok sorgulamamak lazım.
Bu sünger sen ne aldığında yanında gelmişti? Hadi.
Kapatıcı. Şu L'Oreal kapatıcıyı aldığımda.
Benim hafıza yalnız.
Vallahi. Bak dün konuştuğum şeyi hatırlamıyor.
Özür dilerim. Ben kısa süreli hafıza kaybı sorunu yaşıyorum.
Kaç ay öncesinin mevzusunu hatırlıyor.
Ve mevzusu da değil ha, sünger.
Mevzusu değil yani, sünger aynen öyle. Güzel değil mi ama süngerim? Güzel, çok tatlı duruyor. Hem tatlı duruyor hem de işe yarıyor bayağı. Oldu değil. Sen edemez. Kendimi kontrol edemem.
Ay seni hiç yakmadım he.
Vallahi tebrik ederim. Hiçbir şey sinirlendirmedim de demek ki seni.
Bu bardak olmak gitmemin sebebi ama seninle geçirdim gecemi şimdi buldum tepedeki yerimi çekti yabancı kimse unutmadı yerimi. Baby. Tutsak baby. Kendimi kontrol edemem. Gece bozuldu dengem. Sana bir arkadaş. Baby sen edemez. Kendimi kontrol edemem. Bu gece bozuldu dengem. Sana bir arkadaş. Dönmem gerektiğini söyle.
Ay kanka şu saçına lütfen bakım yap. Uçlarından kestir.
Kestireceğim.
Bak buralar incelmiş. Şuranın gitmesi lazım.
Tamam.
Keseyim mi?
Hayır, o kadar kuaförlüğe gerek yok.
Hayır, kuaförcülük oynuyoruz ama.
Tabii ki.
Biz daha önce Nisa ile küçükken kuaförcülük oynarken saçlarımızı kesiyorduk. Annem çok kızmıştı.
Aferin size. Haklı değil mi?
Haklı.
Ağzına etmişsinizdir bir de.
Ama kafanı kaldırma.
Bu ne? Bunu geç. Bunu beğenmedim. Bir de kuaförün şarkılarını da beğenmiyorum. Ne kadar prensip sahibi bir insan.
Ey, arıyor kalbim tık tık.
Tık tık 4 5. Gel gel oynayalım. Tam bu teras. Yanımda sen başka biri.
İrem arıyor.
Dur.
İrem'in aramasını aç. Arkadaşlar, yurdumun dolmuşuna bindik. İşte pek bekledi. Geç yurdumdan bekledi.
Ya geç de kalmıyorduk.
Yurdum
Ucu ucuna yetişiyorduk.
evet, koşturdu.
Ucu ucuna yetişiyorduk.
Olsun, yani bizi bekledi.
Evet, bizi bekledi.
İnsanımızı seviyoruz.
Şimdi sizlere gidiyoruz.
Bir de piyasa yapıyoruz.
Biraz vakit geçireceğiz. Piyasa yapmaya çalışacağız inşallah.
Piyasa bu saatte aksa keşke.
Keşke. Ya inşallah şansımıza belki.
Saat 2 ama yine fena değil.
Neyse.
Şey olsa keşke. Şey görsek. Göstermek göster. Keşke onu görseydik.
Neyse öyle sonra 5'e doğru ayrılacağız.
Aa şey sonradan o da
Sonra işte 5 gibi ayrılacağız. 5 yıl burada sonlanacak ve bir yıl daha görüşemeyeceğiz. Şaka mı? 4 gün falan görüşmüş olacağız. Ben haftaya belki babaannemle görüşürüm.
Criminal offensive side eye.
Çok sevdi babaannem onu. O da babaannemi zaten çok seviyor. Ve babaannem onu
Evet, babam çok seviyor.
Güzel olmuş ama bayağı güzel çıkıyorsun yani. Ya ben beğendim. Güzel duruyor bu arada. Bayağı iyi duruyor, bir şey değil mi? Kontrollü gibi duruyor işte. Ben hala videoları editlemedim.
Neyse kanka onları bir editleyiver be.
Ben hala videoları editlemedim.
Hadi.
Sana zahmet be kanka.
Sana zahmet be.
Hatun bir çay da bana koy be kanka. Çay yoksa kahve yap. Bir zahmet.
Neyse şimdi kapıyoruz. Sadece terden değil, sadece terden değil, şeyden de parlıyor ama çok güzel duruyor.
Öyle. Öyle. Bak gözlerimin rengi çıkıyor. Biraz daha güneş gelse gözlerim güzel olacaktı.
Bayağı güzel duruyor. Kombinler böyle. Ben çok sıcakladığım için saçı topladım.
Arkadaşlar. Beril'i Silifke'de bir yerlere getirdim. Kafeler sokağındayız şu an. Silifkeliler izlesin ya da izlemesin ya. Gel şuraya gidelim.
Demin kafeyi bulamadı ve şey diyor. Kapandı mı lan? Nerede lan? Hani Silifke o kadar unutmuş ki.
Burası mı burası mı?
Hangisini istiyorsan.
Fark etmez o.
Sana bağlıyım.
Beyoğlu'ndan şaşma sakın yoksa yine şuraya mı gitsin?
Hangisi daha şey gibi böyle?
Bilmiyorum kanka, ben hep Beyoğlu'na gidiyorum.
İlk geç Beyoğlu'na geç.
Tamam gel şuraya.
Beyoğlu'na geldik arkadaşlar. Bizim sitede biri varmış. Bunu anlattık mı?
Ne?
Bizim sitedeki kızı anlattık mı?
Olabilir, anlatmış olabiliriz.
Neyse anlatmadıysak da anlattıysak bir de anlatayım. Neresi serinse beni oraya getir sadece.
Merhaba. Ya içeriye mi oturalım? İçeride oturalım ya.
Bilmiyorum, serin mi?
İçerisi serindir.
Ben şu an hiçbir şey geçmedim.
Merhaba.
Nereye oturacağım? Ha. Neyse şey işte bir kız varmış bizim sitede. O da benim postuma yazmış işte falan. Kızla tanışmaya çalışıyoruz. Yani inşallah kız hala sitededir ve tanışırız.
Evet.
Umutlarım o yönde.
Dur.
Ay.
Bunu aşağıya koyayım da.
Biz görünmüyoruz.
Yemin ediyorum yandım.
Yap yap ne olur biraz daha. Öldüm.
Benim şurada oturanlar kimler?
Sevgili YouTube halkım size bir şeyler anlatacakmış.
Arkadaşlar hayır ben anlatacağım.
Anlatacakmış dedim zaten. Oradan tutarsan yalnız kamerayı kapatırsın.
Hayır kapatmam.
Tamam.
Arkadaşlar az önce tam böyle en işlek yerden geçerken gacımla ex aşkımı falan birilerini gördük. Tanınan insanlar.
Bu abi biri mi?
Sonra böyle çocukla geçti, tam oturdu. Tam o tarafa doğru gözümü çevirdim. Tam böyle baktı. Sonra tüm hepsi dönüp baktı.
Ama çok komikti. Gerçekten bir anda böyle döndü hepsi.
Evet kanka birisinin bana tersti ve hepsi kafayı çevirip bana baktılar.
Evet. Ya ben bir de sana doğru bakıyormuş gibi onlara direkt baktığım için ben direkt görüyorum. Çok reziller.
Böyle şeyler oldular.
Çok çok reziller.
Ay arkadaşlar ama gerildim yani.
Korktum arkadaşlar, o neydi öyle bir anda gelince ya.
Gerildim yani.
Neyse tanınan bir insansın galiba.
Sanırlar bro.
Tanıdılar mı bro?
Bro.
Bu abla birisi mi?
Bu abla birileri mi?
Bu abla birileri mi?
Abla.
Ver bunu.
Neyse onu anlatayım dedim.
Öyle size bunu anlatmak için video açtırdım. Şimdi Şevval'i bırakıyorum. Şevval'le olan tatilimizin son gününe gelmiş bulunmaktayız.
Ben seni...
Umarım Fatih gelir. Bir günümü de Fatih'le geçiririm. Cumartesi ablamlar gelecek. Cumartesi ablamlarla geçireceğim. Öyle.
Gel. Şuradan seni kısa yoldan götüreceğim.
Ne olur gölgeden götür.
Gel gel. Gel.
Böyle bir hani o kadar sıcak saçımı topladım fark ettiyseniz ve ben hiç normal saç toplayan bir insan değilim. Hava sıcaklığında benim saçımı toplamamı anlayabilirsiniz.
Ha, 35 derece bu arada.
Teşekkürler.
Ciddi de 35 derece. Telefonda gösteriyordu.
Bir yerlerden sıcak sıcak esiyor bir de. Lazım. Ne olur karşıya gidelim.
Tamam geçeriz.
Öyle.
Abi de
Silifkesel maceramız burada bitiyor.
ay kim o dönüp baktı?
Ne bileyim ayol.
Arabanın içinden bana baktı kız, anlamadım kim olduğunu ama ben de ona baktım. Neyse bir de arkadaşımın eski sevgilisini gördüm. Bayağı bir anlamaya çalıştım onu diye yüzüne doğru baktım. Ama oymuş sanırım. Hemen mesaj attım. Öyle.
Öyle. Bu abla birileri.
Ben birileriyim.
Bu ablaya denk gelmeyin. Bu abla direkt haber uçuruyor bak görüyorsun. <laughs> Neyse öyle yani. Şimdi bitti yani. İnşallah bir gün Fatih gelir. Perşembe Cuma'dan birinde. Bir gün tek başıma geçirebilirim. Okey, onda sıkıntı yok. Bugünü Şevval'le geçirdim ya, şu an önümdeki 2 gün tek başıma geçirebilme şeyim var. Ama Fatih'le buluşursam çok mutlu olacağım. Cumartesi zaten ablamlar gelecek. Bir günümü ablamlarla geçireceğim. Cumartesi gecesinden pazar sabahına kadar yoldayım.
Ben de şey gibi çıkıyorum ya, zaten gözükmüyorum ki.
Öyle şimdilik anlattığım tatil şeyi bu.
Şey videosu var ya, beni üstten çekme zaten kısayım, psikolojim bozuluyor.
Ya beni havadan çekme, zaten kısa psikolojik sorunlarım var. Geliyor beni tavandan çekiyorsun ya, böyle bir şey yok.
O video geldi.
Yok ya, body'yi çekmedik.
Aa. Ya.
Bana yolu tarif etmiyor. Ben kafama göre gidiyorum. Sonra bana durup diyor ki Beril nereye gidiyorsun? Bilmiyorum, bilmiyorum.
Icardi bilmiyorum diyor.
Nereye gitmek istiyorsam gidiyorum işte o tarafa doğru. <clears throat>
Ya benim üstüne çekme zaten psikolojim bozuluyor ya. Bak o ses gibi söylemeye çalıştım.
Neyse öyle. <laughs> Çok sıcak. Evime gitmek istiyorum.
Yanıyor.
Klimama gitmek istiyorum. Çok sıcak.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha. Feriha kalk, bir gören olacak.
Yanıyor.
Neyse bir gün boyunca işte otobüste olacağım. Gece boyunca, bir gece boyunca. Geceyi otobüste geçireceğim ki günüm gitmesin. Günüm harcanmasın tatil günlerim mümkünse. O yüzden hep otobüs yolculuklarını geceye geçirmeye çalışıyorum. Öyle. Öyle yani. 10 saat bir de ya. Geçenki 8 saatte yine çekiliyordu bir şekilde. 2 saat uyudum, 6 saat kaldı.
Abi İzmir'e.
6 saatte de çoğunlukla İrem'le, Taylanlarla falan konuştuğum için geçti.
Kanka buradan İzmir'e gitmesi o kadar zulüm ki.
İşte <clears throat> 10 saatte 2 saat uyusam bile 8 saat boyunca geçmeyecek.
Çok zor ve ben otobüsle İzmir'e giderken asla asla uyuyamadım değil. Bir ara bayağı uyumuşum da haberim yok. Milleti yerinden etmişim. Neyse. Evet. Aa bak bu feministler sahne buraya geliyordu.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica.
Buraya geliyordu. Aa yeri değişmiş ama. Burada değil beyaz.
Neyse.
Neyse işte.
Anlamadığım şeyler anlatıyor evet.
Yani çok zor. Çok uzun süre kanka bitmiyor bitmiyor.
Kanka benim için Mersin'e gelmek bile bitmediği için Taylanlar bile artık şey diyor.
Çok zor.
Var artık kanka.
Çok zor.
Haklılar.
Çok şey ya.
Neyse öyle yani. Otobüste sürekli birilerini arayıp otobüstekileri rahatsız edip bir de kendi arkadaşlarımı rahatsız edeceğim yine. Öyle.
O niye? Kanka ne oldu biliyor musun? O geçen şey var ya, yanındaki böyle böyle baktı ve öküz gibi dönüp baktılar.
Karı görmektendir o.
Umarım karı görmektendir. Lütfen artık kimse tanımasın.
Aa ne oldu buram tanırlar mı buram ne oldu?
Gerçekten tanırlar, bulamadım. Canlıya birisi girdi. Şey dedi, onun adı Şevval mi? Ben orayı biliyorum.
Ama hani o şeyden videodanmış o bilme şeyi seni adına.
Orası Beyoğlu mu? Olabilir. Orası Beyoğlu mu falan.
Öyle yani arkadaşlar. Neyse artık gerçekten kapatıyorum videoyu yeter. Bay bay. Ben bindim şimdi dolmuşa. Çok havalı bir dolmuş. Koltukları böyle. Ve <clears throat> gidiyorum. Şevval'le tatilimiz burada bittiği için çok mutsuzum. Öyle. Şimdi gideceğim. Saçlarım hafiften nemden ve terden gübreli olmaya başladılar. Önleri özellikle. Havuza girer miyim bilmiyorum bugün. Bakacağım. Öyle.